Yeni günden merhaba arkadaşlar, kanalımıza, bize hoş geldiniz. Bugün özel eğitimde açılışı yapıyorum. Damla Su'ya çatalla makarna yeme dersi vermiş az önce öğretmeni Gamze hocamız. Ben de devamını getiriyorum. Şöyle küçük bir çatalımız var. Al aşkım. Al. Ağzına götür anne. Aferin. Heh. Isır bir daha bak. Şimdi kaşıkla çatal olayını kendi yemesi için biraz uğraş veriyoruz. Bakalım inşallah sonuç güzel olur. Dışarısı dün geceden beri acayip derecede bir yağmur. İzmir yıkılıyor. Bir de soğuk. Artık ben soğuk diyorsam gerçekten de soğuktur. Al annem. Ahmet, Ahmet aşkım. Aferin. Çatalla yedirirken şöyle yap dedi hocamız. Göstereceğim size. Ya size de fikir olsun diye, bizim gibi özel bir çocuğu olan annelere fikir olsun diye. Yani mesela çatalı batırdınız. Kendi batırmasını da inşallah ileride öğrenir. Dışarıdan geliyor annem kedi sesi. Miyav. Miyav diyor. Evet, miyav diyor. Şöyle. Şuradan diyor, bileğinden tutun diyor. Tut. Aferin. Heh. Zaten eğer sevdiği bir şeyse yemeği çok seviyor, yemek yemeyi. Ama sevmediği bir şeyse asla yemiyor. Al anne. Al anne. Aferin. Akıllı kızım benim. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Hamdolsun bizim de işte her hafta salı ne zaman geliyor, çarşamba ne zaman geliyor anlaşılmıyor bile. Yani o kadar günler çabuk geçiyor ki. Ahir zaman dedikleri bence budur. Bir bakmışım pazartesi, bir bakmışım pazar. Allah'ım sağlık sıhhat versin de gerisi önemli değil arkadaşlar. Şöyle önlükleri ben kendim kestim bu arada. Özellikle şey yapıyorum hani hocalara da burada kolaylık olsun diye. Devamlı peçeteyle ağzını sildiğimizde daha önceki zamanlarda şuralarda hep yara oluyordu. Şimdi bu biraz daha yumuşak. Damla, kedi var bak. Bakacak mısın dışarı? Sağ olsun mutfağımızda makarna varmış. Damlasu'nun en sevdiği. Aferin kızıma benim. Aferin. Kedi yavrusuna bakıyor herkes. Damlasu.
Sen batıracak mısın anne? Dışarıda bir kedi yavrusu var. Gel bakalım sen batır. Sen batır. Böyle. Heh, bir tane batırdık. Aferin. Heh. Aferin benim kızıma. Dışarıda bir kedi var. Bir tane kedi var. Şöyle göstereyim. Küçük de değil ama devamlı miyavlıyor. Sanırım ya doğum yapacak ya yavrularını arıyor. Dışarısını da göstereyim. Bayağı hava kış. Gel bakalım. Pardon. Yürü.
Kenara gel, kenara gel. Arkadaş yürüsün.
Ha, yürüsün bakalım, yürüsün. Gel bu tarafa yürü. Bak kardeş var orada bak. Evet.
Evet, elmayı çatalla yemeyi reddettik. Çünkü elle yemeye alışmış. O yüzden sevdiği bir yemeğe, makarnaya geçtik. Evet, olabildiğince bilekten destekliyorum. Çünkü şuradaki tutmayı bağımsız artık yapması lazım. Tutuyorsun, tutuyorsun. Evet. Tut. Damla su. Olmadı. Evet, bunu yemek ister misin? Tut çatalını. Makarna yemek ister misin? Evet. Aferin sana. Tekrar. Evet, bilekten destekledim. Batırdı. Evet, anne sana daha geniş bir önlük getirsin. Yoksa her yerimiz salça olacak. Değil mi? Ağzını sil. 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 Süpersin. Koydum. Koydum peçetemi. Evet. Devam et.
Ne oldu? Güzel mi yemek? Yiyelim mi? Hadi gel. Gel. Batıralım buraya. Hop. Aa, sakin sakin, heyecanlanma. Bunu tutman gerekiyor. Ben veremem sana. Bak. Bak çok güzel. Doydun mu? Evet, buradan al. Hadi kendin al. Çok güzelmiş ya.
Gibi daha güzel kalkıyor. Bir merdiven çıkmada anlıyorum zaten.
Evet.
Hatta şöyle bir şey yaptım ilk defa. Şu üst merdivende o kadar aza indirdim ki desteğimi. Koydum, hemen kendi attı böyle. Benim desteğim olmadan minimum destek, yani aşırı az bir destekle.
Şey, göz testine gittik biz.
Hı hı.
Görüyor ama dedi çok net değil dedi.
Hı hı.
Hani hiç görmüyor diyemem dedi.
Ya onun şeyini anlayabiliyorum yani. Mesela nerede anlıyorum? Halka geçirme yaptırıyorum ya.
Ha,
Hani o halkayı tam yerine bulamıyor mesela.
evet.
Orada anlıyorum ama ben yardımcı oluyorum ona. O sorun değil.
Net göremiyor ama inşallah daha da iyi olur ya.
İnşallah. Güzel, bayağı gelişti ama.
Evet.
Yani yürümesi çok iyi.
Ama evde çalışıyoruz.
Ya alıyorsunuz yani. Çalıştığınızın şeyini alıyorsunuz mutlaka.
Çalışıyoruz.
Şey yapmayın.
Akşamları özellikle o koridorda ben bırakıyorum. Mutfakta yemek yaparken bile ileri geri gidiyor. İleri geri.
Bacak kasları şeyleri çok güzel gelişmiş yani, kuvvetli. Çünkü nereden anladım derseniz oturma kalkmadan anladım yani.
Aynen. Bir de
Artık şöyle sadece pelvisi döndürüyorum, o tak kalkıyor.
yatmadan önce filan bacaklarına yağ sürüyoruz biz bunu.
Ya o tabii rahatlatıcı olur yani.
Aynen.
Elastin lifleri rahatlatırsınız.
Belki diyorum hani ağrıyordur.
Bir günlük hayır, o masaj niyetine olur.
Tamam.
Ama bu hani yaptığınız otur kalklar, işte yürümeleriniz, merdiven inip çıkmalarınız o bacak kaslarını güçlendirir.
Aynen. İyi şükür ya.
Çok güzel.
Aynen.
Güzel bir gelişme var. Aferin kız sana.
İnşallah bakalım. Teşekkür ederiz.
Aferin kız sana. Yalnız şey yapabiliyor mu yoksa ben mi yani şey yanlış? Devam. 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 Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Kalk. Al mamanı.
Gel.
Al mamanı.
Gel. Dön.
Aa.
Dön. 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 Otur. Otur. Aferin. Şimdi kalkacağız, tamam mı?
Seni obur yapacağız ha yedire yedire.
Kalkacağız şimdi. Kalkıyoruz.
Devam. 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 Bu topu götüreceğiz. Tut bu topu. Topu tut. Gidiyoruz. Evet, götür. Devam. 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 Aferin. Devam et. Devam et. Devam. Devam. Bir kez daha. Bir kez daha. Nerede? Nerede? Burada. At bakalım. Sepete at. Aferin. Alkış yapıyoruz. Alkış. Dön. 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 Gel. Gel. Gel Damla Su. Devam et. Devam et. Devam et. Bana tutunmak yok.
Arkadaşlar özel eğitim bitti. Damlasu'nun pili bitmemiş ama. Enerjisi de bitmemiş. İlla volta açacağım dedi babasıyla. Dışarısı yağmur, soğuk.
Devam.
Ama Allah'tan evimiz sıcak, hamdolsun. Koridorumuz geniş. Bir ileri bir geri dedi babası. Yemekte babasını ikna etmeye çok çalıştı ama olmadı. <laughs>
Vurmuyorsun.
Zaten saat 8 civarı. Böyle
Devam bak. Bu sefer bineceğiz salıncağa.
akşamları etkinliğimiz mecbur. Damla Su biz olmazsak kalkmıyor. Biz yapmazsak yapmıyor.
Hadi.
Öyle bir tembelliği var. Ama bugün güzel övgüler aldık öğretmenlerden. İnşallah daha iyiye doğru gider. Şimdi salıncağına doğru geliyor. Biraz da salıncak binsin. Sonra da spor yapıyoruz Damla Su'yla biz bir yarım saat, bir saat.
Hadi. Salıncağa binelim. Kimi çağırıyor? Hı?
Yorgun savaşçı Muhterem Akarsu. <laughs>
Dur dur.
Ya bu salıncak çok iyi oldu. Eğer hani size de fikir olsun. Şu tepedeki Borfix mi diyordun Muhterem sen?
Barfix.
Ha, Barfix. Bunlar şeyde Trendyol'larda, yani alışveriş yerlerinde satılıyor. 200-300 lira. Hani çocuğunuz evde çok canı sıkılıyorsa böyle yapabilirsiniz.
İşe de yarıyor yani.
Ha, arada da olsa.
Sağlam.
Aynen. Sağlam çünkü Muhterem'i de kaldırıyor. Muhterem de deniyor çünkü yukarı çıkmak için. Damla Su. Dandiniko. Dandiniko. Gelince biraz uyudu. Yemeğini yedi.
Ayaklarını kaldır Damla Su.
<laughs> Arkadaşlar yılbaşına da az kaldı. Bugün ayın kaçı muhterem?
24 herhalde.
6-7 gün kaldı. Tabii biz yılbaşı kutlamıyoruz. Sadece o gün özel bir şey de yapmıyoruz. Evde. Kendi halimizde inşallah bakalım. Öyle hani ağaç süsleme bir şeyler. Ama Damla Su mesela ışıklı yerleri, ışıklı şeyleri çok seviyor. Hani yılbaşı girmeden belki <laughs> gezmeye bir yere götürebilir muhterem.
Nasip.
Amaç fotoğraf çekilelim. 2024'de son fotoğraflar olsun. Allah sağlık sıhhatle girmeyi nasip etsin.
Aynen.
2020'li yıllardan sonra biz hiç hani iyi haberler duymamıştık. Allah daha beterinden korusun. İnşallah 2025 bize daha uğurlu. Özellikle sağlık.
Aynen.
Hani maddiyat istemiyoruz. Allah'ım çok şükür maddi olan her şeyi çözmeye çalışıyoruz. Öyle arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Evet, duysal gelişim için, el kasları için şöyle bugün yeşil mercimekle başladık.
Ne var? Atmıyoruz, atmıyoruz, atmıyoruz.
Ha, içinden çıkarma annem, orada oyna. Orada oyna. Aferin. Her gün bir bakliyat yapacağız arkadaşlar.
Ne var? Mercimek. Atma.
Arkadaşlar duysal gelişim için şöyle yeşil mercimeği koyduk. Elini temas etmesi gerek ama çıkarmaması gerekiyor. Çıkarttırma muhterem. <laughs> Şimdi o elini çıkar, öbür elini sok istersen.
Dur, dur. Bırak içini.
Yardım bırak aşkım. Heh. Şimdi öbür elini sok. <laughs> Hayır, öbür elini. Hayır. <laughs> Hayır.
Bunu, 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 bunu.
<laughs> Çıkarttırma muhterem, tut ama kolunu. Bugün yeşil mercimek, nohut, pirinç.
Yarın nohut. Öbür gün.
<laughs> Elleri temiz Damlasu'nun. O yeşil mercimeği atmayacağız tabii ki de. <laughs> Bugünkü özel eğitim öğretmeni söyledi özellikle. Sert bir şeyleri ellediğinde hissetsin.
Nasıl, güzel mi?
Damla Su, bunun adı ne biliyor musun aşkım? Yeşil mercimek. Yeşil mercimek.
Hı.
Anladın annem? Yeşil mercimek.
Sıkma. Avucuna al.
Ha, sık aşkım, sık.
Evet. Karıştır.
Evet. İyice iyice karıştır Damla Su. <laughs> Aferin. Bunun Damla Su maması yapılıyor. Yemeği yapılıyor. Damla Su da ham ham yiyor. Yeşil mercimek askerde ne diyorlardı muhterem?
Kara şimşek.
Kara şimşek fabrikalarda da çok fazla çıkar çalışırken. Ben de çok severek yiyordum. Allah'tan muhterem hani öyle sevmemezlik etmiyor. O da seviyor.
Ama aslında çok vitaminliymiş.
Patatesi. Evet.
Mercimek.
Bir kırmızı et yiyemiyorsanız kırmızı etin vitamini yeşil mercimekte varmış.
Evet.
Şimdi öbürünü bir daha atalım.
Aferin Damla Su'ya. Heh.
Şimdi bunu.
Damla Su önüne bakarsan ne olduğunu göreceksin aşkım.
Bak.
Önüne bak annem, önüne bak.
Bak. Burada bak.
Heh.
Burada.
Aferin benim kızıma.
Sık.
Heh. Hisset annem. Küçük küçük annem, onlar mercimek. Aferin. Evet. Evet. Aferin benim kızıma. İnşallah her şeyi anlayacak benim kızım. Algıları daha da iyi artıyor.
Hı.
Allah nasip etsin Rabbim de. Bugün öğretmenleri de aynı şeyi söyledi. Daha iyi anlıyormuş. Daha iyi anlayıp anlatamadığı için deliriyor resmen. Hani çok ağlıyor. Üzülüyor. Heh. Elle aşkım, elle. Aferin. Aferin sana. Heh. Oh oh oh. <laughs> Oh.
Ama yavaş yavaş.
Heh. Arkadaşlar bu kavanoz muhterem bana çiçek almıştı bunun içinde 14 Şubat'ta. Daha önceki yıllarda. Geçen seneki duruyor da bu daha önceki yıllarda. Belki 5-6 yıl önce. Böyle de değerlendirmek istedim. En azından ağız kapağı kapalı. Damla Su'nun oynadığı şey dışarı çıkmasın. Böyle bugünkü etkinliğimiz bu kadardı.
Tamam kızım.
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün çarşamba. Bu size cuma ya da cumartesi gelir bu vlog. Ama ben çarşamba pazarı bu hafta çekmeyeyim dedim. Geçen hafta çektim biliyorsunuz. Bir hafta çekiyorum, bir hafta çekmiyorum. Ne yaptım ben? Damla Su okuldayken ben pazarı gördüm. Şöyle arkadaşlar hamsi aldım. Suda bekletiyorum biraz kanışı olsun diye. Dediğim gibi beyin doktorumuz bize hamsiyi önerdi. Ondan dolayı hamsi aldım. Hamsi ya da sardalya dedi. Sardalyayı çok beğenmedim. Ama hamsi daha güzeldi. Daha sonra neler aldım onu göstereyim. Tekrar gideceğim. Belki Damla Su'yla gezme amaçlı götürebilirim ama bu eşyaları Damla Su'yla taşımam imkansız. Şöyle göstereyim. Şu şekilde düşünün. Ben de sadece artık ikinci turda da Damla Su'yla bir gezmiş oluyorum. Geçen gün bahsetmiştik. Muz sabahları sabah kahvaltısında dilim yapıp üstüne tarçın, üstüne de ben chia tohumu var. Bim'lerde falan satılıyor. Çok da uygun bir şey. Ondan koyuyorum. Şöyle muz aldım. Kilosu 50 liraydı. 1 kiloya yakın bir muz aldım. Muhteremle ikimiz yapacağız nasip olursa. Ondan sonra biraz Damla Su'ya çeçil peyniri aldım. Balık arkası helva. Peynircinin helvası taze oluyor. Bunu da 50 liraya aldım. Fiyat olarak söylüyorum, karşılaştırma yapın diye. Yoksa hani bir ekstra şey olarak görmeyin. Hani fiyat söylemek ayıptır bizim buralarda. Çok söylenmez hani. Sadece size video çektiğim için fikir olsun diye anlatıyorum.
Biraz salatalık aldım. Yarım kilo kadar. Kilosu 40 liraydı. Onda hafta sonu falan kahvaltıda, sabah kahvaltısında iyi oluyor. Bazen Damlasu'nun eline de veriyorum. Yarım kilo aldım. Biraz şöyle deveci armutu tarzında ama bu armut biraz daha yumuşak. Damlasu'nun yiyebileceği tarzda. Geçen haftaki aldığım armut o kadar şey değildi. Bu bayağı bir yumuşak. Adı deveci armut da olabilir. Bunun da kilosu 40 lira yok. Bunu 40 liralık aldım. 40 liralık 4 tane mine vermiş. Yani tanesi düşünün 10 liraya geliyor. Şöyle bizim evde patlıcan yenilmiyor ama dedim türlü mürlü bir şey yaparsam diye. Şöyle 3 tane patlıcan, bir tane de kabak aldım. Belki dedim başka bir şey yaparım. Evde birer tane bulunsun en azından. Marul aldım. Şöyle göstereyim. Marul da bayağı bir ıslakmış. Hava yağmurluydu biliyorsunuz malum. Ben bunu böyle bir peçeteyle sarayım. Şu kadar marulu 20 liraya aldım arkadaşlar. Ondan sonra biraz damla suyu mandalina aldım ama mandalinanın sezonu bitiyor. Limon almışım. Limonun kilosu 15 lira. Şöyle ince kabuk seviyorum ben. Dilimleyip bazen böyle tansiyonum falan düştüğünde yiyorum. Böyle bu kadarını 20 liraya aldım. 12,5 lira limon tutmuştu. Üstüne 20 liraya domates tamamlamış. Domatesi de salata malata yaparız diye aldım. Yoksa mevsimi değil arkadaşlar. Ondan sonra biraz leblebi aldım bu hafta. Karışık çerez almadım. Akşamları çok çerez kültürümüz yok bizim. Şöyle de tuzsuz çiğdem aldım. Sonracığıma elma. Muhterem her sabah bir tane elma. Ya yarım ya bir tane elma yiyor. Kahvaltı etmiyor doğru düzgün. Şöyle şu kadar elma. Bir kilosu 25 liraydı arkadaşlar. Ondan sonra şöyle de az bir iri bir çeri domatesinden aldım sabah kahvaltısı için. Ondan sonra şöyle de portakal aldım. Mandalina, portakal karışık o şekilde aldım. Pancar aldım. Geçen hafta söylüyordum ben size. Şimdi ikinci gittiğimde biraz da havuç alacağım. Havuç, pancar. Salatalık koyar mıyım bilmiyorum. Belki içine şey koyabilirim. Havuç koyayım, pancar koyayım. Bir şeyler daha böyle bakarım. Öyle bir turşu yapmak istiyorum pancarlı. Ben pancarı çok seviyorum. Her şeklini seviyorum. Bu şekilde pancarın da kilosu 30 liraydı. Ben bir 20 lira kaldım. Yeter bize.
Çünkü geçen haftadan da var. Böyle şu ana kadar şurası, yani tavuk yok içinde. Peynir çeşidi çok yok. Kaç para tuttu? Ben kaç götürmüştüm? Cüzdanımda 200 lira kalmış. 450 mi desek? 500 liraya yakın bir şey tutmuş. Daha içinde çok ayrıntıya girseniz, bütün hani sebzelerden her şeyden almaya kalksanız 1000 liradan fazla tutar. Öyle herkese alım gücü versin Rabbim. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Gözünüzün gördüğü her şeyi, canınız çektiği her şeyi alma gücü versin inşallah. Bugünlük yani bu vlogun sonu bu şekilde olsun. Hem özel eğitim hem pazar alışverişi. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. İnşallah böyle her güne sağlıklı bir şekilde uyanmayı nasip etsin Rabbim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdi.